Herkese merhaba çocuklar. Sınıfıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz ise 3 basamaklı doğal sayıları modelleme. Biz bu dersimizi işlerken çocuklar onluk taban bloklarını kullanacağız. Peki gelelim bu onluk taban bloklarının mantığına. Bu onluk taban blokları nasıl oluştu? Dersimizi işlemeden önce bunun nasıl oluştuğuyla alakalı biraz fikredelim. Peki çocuklar, size ben bu konuyla alakalı bir hikaye anlatacağım. Hikayemizde bir kız çocuğu var, bir de babası var. Kız çocuğun ismi Elif Beyza. Elif Beyza bir bisiklet istiyor çocuklar. O kadar çok istiyor, o kadar çok istiyor ki gidiyor babasına, babacığım ben bu bisikleti almak istiyorum diyor. Babası tabii ki kızına bu bisikleti alacak fakat kızının aynı zamanda da kitap okumasını istiyor. Babasıyla kızı bir anlaşma yapıyor çocuklar. Babası kızına diyor ki her bir saat kitap okuduğunda sana bir kırmızı küp vereceğim diyor. Bu şekilde gördüğünüz bir birim küplerden bir saat kitap okuduğunda bir birim küp vereceğim diyor. Kız tamam baba diyor. Peki sonuç ne olacak diyor. Eğer 147 saat diyor kitap okursan diyor ben de sana 147 tane bunlardan vermiş olacağım ve istediğim bisikleti alacağım diyor. Tabii kız seviniyor, mutlu oluyor ve hemen kitabını alıyor, okumaya başlıyor çocuklar. İlk zamanlar birer saat birer saat okuya okuya bir sürü birlik biriktiriyor. O kadar çok birliği oluyor ki çocuklar Elif Beyza'nın artık bunları saymakta zorlanıyor. Düşünüyor, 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 nasıl yapacağım? Ve aklına bir fikir geliyor. Diyor ki ben diyor bunların 10 tanesini birleştirirsem çocuklar, hemen birleştirelim. 5, 8 ve 10. Eğer ben bunların 10 tanesini birleştirirsem çocuklar bir onluk elde edersem, gördüğünüz gibi aynı bunlar gibi birleştirerek bir onluk elde edersem saymam kolay olur diyor. Zaten onar onar saymak çok kolay diyor. Hemen birliklerini birleştiriyor ve onluk elde ediyor. Devam ediyor okumaya bu arada. Okuyor, okuyor, okuyor. Bu sefer de o kadar çok onluğu oluyor ki bunları saymakta da zorlanıyor. Tekrar düşünüyor. Ne yapmam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam derken yine aklına bir fikir geliyor. Diyor ki ilk başta yaptığımı bu sefer de onluklar için yapayım diyor. 10 tane birliği birleştirip Bir onluk oluşturduğu için bu sefer de çocuklar 10 tane onluğu birleştirip bir yüzlük oluşturuyor. Ve Elif Beyza'nın işi bu sefer daha da kolaylaşıyor. Hemen yüzlüğünü oluşturuyor ve buraya koyuyor. Sonra kitap okumaya devam ediyor. Babasından aldığı her onluğu kolay bir şekilde hemen buraya koyuyor. Bunu da buraya koyuyor. Bir onluk daha koyuyor. Ve geriye kalıyor artık son sayılar. 3, 6 ve 7. Toplamda Elif Beyza 147 saat kitap okuyor ve babasından istediği hediyeyi alıyor. Peki çocuklar, biz bu hikayede şunu öğrendik. Onluk taban bloklarıyla sayıları saymada ve modellemede bizim işimizi kolaylaştırıyor. Dersimize devam ediyoruz çocuklar. Şimdi ise bu modellemeyi öğrendikten sonra sayılarla gösterme kaldı. Hemen kendimiz bir sayı belirleyelim. Diyelim ki 327. 327'yi biz nasıl modelleyeceğiz? Yazarken nereden başlıyorduk? Yüzler basamağından başlıyorduk. Hemen yüzler basamağındaki sayı kaç? 300. 3 tane yüzlüğü koyuyoruz çocuklar. 1, 2 ve 3. 3 tane yüzlüğü koyduk. Sonra 27. 20 için çocuklar 10, 20, 2 tane onluk koyduk ve 7 için ise 3, 6 ve 7. 7 tane de birlik koyduğumuzda 327'yi modellemiş oluyoruz çocuklar. Peki şimdi ne yapalım? Bu sayıyı değiştirelim çocuklar. Kaç yapalım çocuklar bu sayıyı? 538 yapalım. Evet, nasıl yapacağız 538'i? Şimdi 300'ü yaptık çocuklar. 500 yapabilmemiz için 2 tane daha yüzlük bloğa ihtiyacımız var. Evet, koyduk. Kaç oldu burası? 500. 38 için zaten 20 yapmıştık. Hemen 10 artırıyoruz. 537 idi. Burayı da 1 arttırıyoruz ve 538'i bulmuş oluyoruz. Peki başka bir sayı yazalım çocuklar. Kaçı yazalım? 602 yazalım. Peki hemen 602 yazalım. Zaten 500 vardı. Bir yüzlük daha ekliyoruz çocuklar. Burası oldu 600. Evet, 602 yazacağız. Peki hiç onluktan bahsediyor muyuz? Hayır. O zaman onlukları alalım. Burayı boş bırakıyoruz. Onluk taban bloklarının yerini, onluğun yerini. Peki bu sefer kaçtı? 2. 2 tane de birlik blok koyuyoruz ve 602. Sıfırları zaten okuyuş ve yazmada öğrenmiştik. Sıfırları hiçbir zaman yazmıyoruz çocuklar.
Peki çocuklar, başka bir sayı daha yazalım. Bu sayı ise direkt 200 olsun. 200. Burada kaç vardı? 600. Evet, iki tane buradan alalım. İki tane de buradan alalım. Burada iki tane bırakalım. 200. Burada zaten kullanmıyoruz. Burada da kullanmıyoruz. Buranın yerine de 0 koyuyoruz ve 200'ü oluşturuyoruz çocuklar. Çocuklar, modelleme bu şekilde. Şimdi ben şu tarafa bunlarla size bir soru hazırlayacağım. Onluk taban bloklarıyla. Siz de aşağı kısma, yorum kısmına buradaki sorunun cevabını yazmanızı istiyorum. Dersimiz bu kadar çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Limon. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Görüşürüz.